karşınızdayım. Hem de kargo açılım videosu. Aslında şey kargo değil de doğum gününde gelen kitap hediyeleri ve benim kitaplarım. Yani doğum gününde gelen kitap hediyelerini de ben yesin vermiş olsam da sonuçta hediye yani. <laughs> e, şimdi sizlerle kitapları paylaşacağım. Şöyle ilk taraftan başlayalım. İlk kitap öyle bir uğradımın ikinci kitabı. Aslında ben bunun yan baskısını çok istiyordum. Ama şöyle ikinci kitabı da çok merak ediyordum. Ve hani e, yani dayanamadım, sabredemedim. Çünkü biraz geç çıktı ikinci baskı zaten. Bana, bu bana kargo geldikten aslında kargo çoktan geldi zaten. İki gün sonra şey yaptım. Yani iki gün sonra baktım ki yan baskısı çıkmış. Hani şu an alsam da bekleyecektim. O yüzden pişman değilim. Ama ikinci yani yan baskılı olsa daha güzel olurdu. Çünkü ilk yan baskılı. Ee, zaten ilk kitabı okumuştum. Zaten. Hatta sipariş ettiğim gün ilk kitabından bayağı spoy, ikinci kitabından bayağı spoy yediğim için şey diyorum. İyi ki sipariş etmişim. Yoksa belki o spoyları yedikten sonra yani sipariş edemezdim. Hani cesaret edemezdim. Hatta BKM'de alsam iptal etmeyi bile düşünürdüm. Ee, ama yine de okuyacağım. Yine ee, okurdum tabii iptal etsem de yine ağladım ama Allah bilir ne zaman o yüzden iyi ki yan baskısına beklememişim. Şimdi şöyle bir poster var. Şöyle bir ayacımız var. Kalbinizi sızlatacak kadar değil, dudaklarında vurup bir gülümseme bırakacak kadar hatırlasa yeterli. Valla bizim bu kitap yani kalbimizi sızlatacağı kesin. Neyse bunu bununla başlıyorum. Bu arada derslerden dolayı biraz yani birkaç gündür geldi ama bakamadım. Ama bugün kesinlikle başlayacağım. Ee, evet. <laughs> o zaman bir kitabını istemiştim ama iki kitabın bana hediye almıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yan baskılı. <laughs> Dellah'ın üç rengi, tüm renkleri. Ben bunları internette çok gördüm. Aslan geldi iki kitabı alıyorum. Ama bu kitapta hani hem iyi hem kötü yorum vardı. O yüzden dedim ki hani iki kitabı buradan almayayım. Ama hediye geldiği için okuyacağım. <laughs> yani okuyacağım da okuyacağım da. İyi kitabı hediye geldiği için kesinlikle pişman değilim. Hatta sevindim. Gerçi ben kitap kötü olsa bile genelde ikincisini alma şey hissediyorum. Çünkü hani onu bilmek zorunda gibi hissediyorum. Evet, bu benim aldım. 13'ü bağlamak ve 13'ü saklamak. Şimdi diyeceksiniz yine iki kitap almışsın. Evet, çünkü bunu o kadar çok öyleler ki yani bunun hakkında çok nadir kötü yorum gördüm ve hani konusu tam benim sevdiğim bir konu. O yüzden yani kesin ikisini almak istedim ve pişman da değilim. Hatta şunun arka yazısını okuyup almıştım. Hakikaten sizde okumak istiyorum. John Kavanagh her şeye sahipti. Benim çok kötüdür. bir zaten buna Bak bir dikkat eder ve rakip de yıldız onlar karnı bir şekilde zirveye doğru Yoluna herhangi bir engelin çıkması imkansızdı değil mi? Tom Ben Kolejine yeni gelen utangaç kız bile bunu başaramazdı. Kederli gözleri ve gizlediği morluklar olan kız. Daha önce kimsenin yap yapamadığı kadar dikkatini dağıtan kız. Uluslar Siyas kampının sınırındaydı ve dengesini kaybetmemeye çalışırken aklının oyundan ayırmaması gerekiyordu. Dikkatini dağıtacak şeylerin büyük resmin önüne geçmesine izin vermemeliydi. Peki ya kederli gözlere sahip yalnız bir kız bu resmin tamamını oluşturmaya başlarsa ne olur? Shannon Lynch için hayat hiçbir zaman kolay olmamıştı. Zorbalar ve işkence yapmış yeni bir başlangıç yapma modu ve sürekli peşinde olan şeytanlardan kurtulma isteğiyle öğretim yılının ortasında tam ben kolejine geçmişti. Bu prestijli okuldaki ilk gününde kötü şöhretli John Kavak'la ka tanıştı. Ona karşı hisleri yüzünden tam bir çıkmaza girmişti ve okulda dikkat çekmemeye çalışıyordu. Ama Rabbinin yükselen yıldızıyla hassas bir bağ kurduğu için yeniden zorbaların hedeflerine gelmeye başlamıştı. John ve Sauron'un kendileri karmaşık bir arkadaşların içinde bulup aralarında inkar edilmez çekimle boğuşurken ilişkilerini tehdit eden pardon, tehdit eden engellerle yüzleşmek zorunda kalacaklardı. Yani ben zaten en sevdiğim konular, yani ben bazen aynı konulardan sıkılırım ama bu konudan asla sıkılmam. O yüzden ikisini de aldım. Öyle bir uğradım ikiden sonra, tabii şey yüreğim kaldı sonra okuduktan sonra bunu okuyacağım. Evet ve Bilnur Şafak Nergiz'in Gül Kuyusu. Bu kitabı da uzun süre almak istiyorum. Ben bir ne gözün çoğu kitabını okudum. Zaten sizlerle de paylaştım. Okumadığım kitabı sanırım yani bir set vardı. O seri okumamıştım. E, bunu da aldım. Bunun da aslında alma sebebi şu anime şeylerine bakar mısınız ya? Zaten yan cilde, ha, harika. Ben yan aşığım. Hatta şu delilan tüm renkleri o da mevdikatını çekmişti. Hazırsan başlayalım. Gerçek hayat senin okuduğun ve izlediğin hayatlardan biraz daha farklı oluyor. Okuduğun, izlediğin şeylerde tek bir hayat konu alınıyor. Ama unutma Gülcefe. Dışarıda binlerce hayat ve hepsi hayat var ve hepsi kendi hayatının ana karakteri. Pardon heyecanla okuyamadım. Evet. Uf, buna bakar mısınız ya? Zaten bunu görünce ben onu şöyle almak istiyordum. Eh, dünyadaki tüm nabatlar insanın bizim düşmanımız ve evvelin musibeti olduğunu bildiririz. Ben bunu bir Instagram sayfasına görmüştüm. Bu da benim bir arkadaşımın hediyesi. Yani zaten önüme çıkmış favorilerimde de vardı ama şans arkadaşım da bana almış okumadım tahmin ederek. Bunu da kesinlikle okuyacağım. <laughs> ve evet <laughs> Adam bu şeyleri çok hargoda yapıyorum yanlış gelmiş yanlış koymuşum yani evet bir çeşitler okumam birinci kitabı ve ikinci kitabı evet sonunda iki kitabı aldım çünkü Askeri kurgu ve ben Askeri kurguyu ne olursa olsun okuyorum hani hiçbir sebep şu şey yapmaz benim saske askere kurgu okumaya evet ve şimdi bakıyoruz hemen kutuyu kutusunu açıyorum aperasyonda Balkan kızı. İstanbul tamam, sözü benim çok dikkatimi çekmişti. Evet, belki bir, bir de okumam birincisi. Şöyle bir bakalım. Ciddi. Ciddi eskiden karton kitap alıyordum. Öyle bir huyum vardı. Karton kapak seviyordum. Ondan sonra karton kapağın çok kırıklandığını fark ettiğim zaman özellikle kalın kitaplarda Ciltli olanların ciltlisini almaya çalıştım. Mesela şu 13'ü bağlamak kalın bir kitap. Umarım yapamaz. Bir de benim kitap zamanım olmadığı için kollayı iyice temizce sarıp çatıya kaldırmak zorunda kalıyorum. Ee, o yüzden umarım yapamaz. 1-2 sene almaya geliyorum Balkan kızı. Evet şöyle bir posterimiz var. Bunu da Kasırgada, mı Kasırgadan etkilenmeye tek şey, tek şey ateş böcekleri sen hiç ateş böceği gördün mü? Siz hiç ateş böceği gördünüz mü? Ay. Bu ateş böceğinde kesin bir şey vardı ama şu an maalesef okumadığım için bilemiyorum. Evet. Şefaf hayat ayrıca aşık oldum. Şöyle bir defterimiz var. E, evet. Şu defter hiç çok iyi değil mi? <laughs> Şimdi ikinci kitaba bakalım. Bir kibirle yok olmak iki. Evet onda içinde bir kapak. Askeri dünya olan bir kapak. Zaten ben bu Askeri Künye olayına iyice bitmeye başladım yani tuhaf bir şekilde. Tüm kitaplardan göre göre herhalde. Bir şey yalnız kırmızı çok iyi olmamış mı? İlk başta ben kırmızıyı görünce şaşırmıştım açıkçası olur mu demiştim ama harika olmuş yani. <laughs> tüm sözümü yutuyorum şu anda. Kat Eğer ölmez de gelirsem isteyem seni babandan bekle beni umay. Ay kifçesi bet beta. Bet Şöyle bir yanlış bir poster vermiş aşık oldum Bunu da bu açacağım. zaten çok kitap açacağım. Bu Burada eskiden kitaplarını evet şey kaldırıyordum çatıya ama e, Malta'da okuyordum yeni bir yere geçtim. <laughs> bu da benim yeni adam. İnşallah böyle bir kitapla kalmayı planlıyorum ve posterleri kesinlikle duvara asacağım. Şöyle. Şehit vurulunca değil unutulunca ölmüş beni hiç unutma Balkan kızı suyla bakar mısınız? Ah, ben şurada eğip e bitmeden, şurada böyle dökülmeden <laughs> videoyu bitireyim. Evet. Ve son ayrı kitabım Sapkın Kral. Hatta bu imzalıydı diye hatırlıyorum. Evet. İmzalı. <laughs> evet, bu kitabı da yine listemdeydi. Yine benim sevdiğim konuda Arkadaşımı aldırdım son gün <laughs> Planım basit yani öğle elite okuluna bitirip, hayalimdeki üniversiteye girmek. Okulun kralının tek bakışıyla planım yerde bir olmuştu. Tek bakışıyla nefesime koymuştu. Tek bakışıyla ölüm fermanımı imzalamıştı. alamıştı. İlk sözü hayatımın çıkarsa bir korosa dönüştürmüştü. Seni mahvedeceğim. Aslında şöyle ben bu kitabı alıp almakta çok kararsız kaldım. Yani isteyip istememekte falan. Çünkü bu tür kitapları çok okudum. Ve hani bazıları gerçekten hani... Ee, sınırı yani biraz bilmiyorum ya sevemiyorum. Mesela bir tane kitap vardı adı Notlu Hatta onu galiba okula satmıştım çünkü benim hoşuma gitmiyor benim işte. Ee, bu arada bu kendim sistemde aldım dediklerinde aslında hediye. Abimin hediyesi. Canım abim. Hani ondan parayı alıp direkt almış olabilirim. Yani sonuçta kardeşim yani. <laughs> olacak. Evet arkadaşlar. E, ee, kitabım bu şekilde de Ahmet ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, kitaplarda okumak için gerçekten çok sabırsızlanıyorum. Yani e, ay pardon heyecandan konuşamadım. Ee, sıram yani önce öyle bir uğradım iki, sonra onu çözüp ve saklama okuyacağım. Sonrasını belki bir de okumak diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Hani Evet, şimdi değişebilir. Bu aralar zaten çok okuyamıyorum çünkü yüksek sansa başladım. Ha bu arada şey, e, bu da bana sonradan hediye geldi. bunu unutmuşum, tek buruş. E, bunu da internette çok duymuştum, görmüştüm. Bu da hediye geldi. Yani sistemdeydi ama hani hediye de geldi. Ben listeyi fark etmeden attığım Ben anlamadım. Bir senedeki geldi. Ee, ama 3 diyor sanırım senin 3. kitabı olduğu için 3 diyor. Yani birbirinden bağımsız ona baktım. Evet bu da şöyle bir şey var. Resimleri çok seviyorum. Kitapla evet, kitapları bu şekilde size göstereyim. Son şeyde şöyle bunlar. Delilahın tümekleri. Şu da gönül kutuya koymam lazım. <laughs> Ve bunlar. Evet. Hiç videoyu kapatmak istemiyorum. Uzun süredir video çünkü çekmiyorum. Gerçekten özlemişim. E, zaten bundan sonraki ilk videom inşallah öyle bir, bir adamın ikinciyi okuyunca. Yüreğim kalırsa yani yapabilirsem. Yani ben spor yedim ve çok kitapta duygulanacağımı hissediyorum. Ee, videoyu çekip paylaşacağım. Zaten bu sürü çekmek istediğim kitaplar var. Hepsi de burada. Hatta getirdim yani bu buraya çekmek için odamda. İnşallah onlar çekeceğim. Hepsini teker teker atacağım. Yani çekmeyi çok istiyordum ama hem yazın çalışıyordum. Hem de hani ev kalabalık çok keç çekemiyorum. Bir de çok dikkatli dağılan bir insanım. Ben, yani evde tek olduğum için çekebiliyorum şu an. Ee, hani mesela ufak bir ses duysam benim tüm dikkatim gidiyor. Ben sefer kötü bir huyum var. O yüzden... Hatta bir tane videoda hiç unutmuyorum. Kuzenim arkadan gelmişti. O da ben bayağı toparlamakta güç şey çekmiştim. Arkadan gözüküyordu. İster demez yani kesin tutuyorunca Yani. Kendimi kaptırıyor o Başa almıyor da hoşuma gitmiyor. Ee, neyse. Çok yabancı şaşırdım galiba. Ama yani <laughs> özlemişim gerçekten. Tekrardan dünyasına çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.